Ben Hak ve Adalet Partisi Hayvan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Necdet Demirat. Veysel Kurt arkadaşımız senelerden beri 3 tekerlekli arabasıyla çarşı işlerinde ekmek toplar ve bunu 4 kilometre götürüp sokak hayvanlarına döker. Allah rızası için. Bu arkadaşımızın da emekliliği yoktur. Allah rızası için orada çalışıyor, burada çalışıyor ve her gün 4 kilometre gidiyor. Bugün beni telefonla aradı. Bu kuşun soğuktan donmuş ve yaralı bir biçimde olduğunu bana haber verdi. Ben kendisinden Veysel Kurt arkadaşımızdan bu kuşu alıyorum. Bugün pazar, yarın ilçe tarıma bu kuşu teslim edeceğim arkadaşlar. Bölgenin durumu bu kadar kötü. Sen de söyle arkadaşım köpeklerin durumunu.
Bütün köpekler açtır. Ben 3-4 kilometre sırtımın çuvalından ekmek götürüyorum. 3 teker arabam karda olduğu zaman götüremiyorum. Sırtımına götürüyorum. Kar olmadığı zaman da 3 teker arabamına götürüp köpeklere hizmet yapıyorum.
Köpeklerin nasıl birbirini yediğini falan anlat arkadaş.
Açlıktan ekmek bulamadıklarından küçük yavrularını yiyorlar. Bunlar da öldürüp birbirlerini yiyorlar açlıktan.
Vallahi arkadaş.
Ama ben de bunları yemesinler, aç kalmasın diye, mazur kalmasınlar diye ekmek götürüyorum. Bidonlardan, ekmeklerden alıp onları kabzamak istiyorum.
Tamam arkadaşım, kapatabilirsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bölgenin durumu çok kötü. Bütün köpekleri yiyorlar. Bakın daha köpek yeri inmiş kardeşim. Her taraf şey, kan. Köpek yeri inmiş. Ya ne olacak bu işten sonra? Bu köpekler açlıktan birbirini yemeye başladılar kardeşim. Bölgenin durumu çok kötü. 3000'e yakın köpek birbirine giriyor açlıktan. Arkadaşlar buraya yardımcı olun.
İşte gördüğünüz gibi bir köpek köpeği yiyordu. Şimdi gene. Şuna bakın.
Arkadaşlar bölgeye yardım edin. Bölgenin durumu çok kötü. Bakın. Bu köpek komple yeni inmeye başladı. Taze bu köpeği. Gel kardeşim Süleyman, siz de görün köpeğin durumunu.
Gördüm ben.
Bakın kardeşim, bölge durumu çok kötü yani. Resmen köpekler yiniyor. Bakın bazı şerefsizler de köpekleri silahlarla vuruyorlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Burada köpekler de domuz kurşununa vurulmuş yani. Yolunda burada zevkle vuruyorlar yani. Bakın. Bakın. Her taraf kan. Köpeğe bakın. Kurşun izine bakın.
Şimdi arkadaşlar Tavşanlı ilçesinde Tepecik beldesindeyiz. Buraya geldik. Hemen geldiğimizde 4 tane bulduk. Şunu zaten köpeklerin ağzından aldık. Birbirlerini yiyorlar açlıktan. Elimizden geldiğince Necdet kardeşimle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz buralarda. Hani ekmek alıyoruz. Kasaplardan et alıyoruz. Bilmem hani uğraşıyoruz ama nereye kadar? Biraz önce de yolda gördük. Domuz kurşunuyla vurulmuş köpek. Gerçekten yani bunlara bir sahip çıkalım. Elimizden geldiğince biz uğraşmaya çalışıyoruz. Bütün yani sonuçta bunlar da bir can. Can taşıyorlar. Hepimiz yardımcı olalım bunlara. Benim diyeceğim bu kadar. Yardımcı olalım. Ben çok üzülüyorum gerçekten.
Bakın her taraf ölü köpek. Her taraf ölü köpek. Bakın. Bu köpekler de bütün donmuş, ölmüş. Bölgenin durumu çok kötü arkadaşlar. Bakın. Abi alın şu köpeğini eline, köpeği yemesin abi. Alın yavruları. Bakın arkadaşlar. Bu bölge durumu çok kötü. Her taraf köpek. Her taraf doğum. Bakın. Bakın her taraf ölüm. Bakın arkadaşlar. Her taraf donmuş yavru. Her taraf köpek. 3000'e yakın köpek var bu bölgede arkadaşlar. Bölgeye geldik gene kalabalık bir şekilde. Bölgenin ihtiyaçları var yani. Mama desteği şart. Yavruları bütün komple alacağız arkadaşlar. Bütün bölge kontrolündeyiz yani. Bakın. Anne taşımış dünkü yavruları gene. Durum bölgenin çok kötü arkadaşlar. Turan. Arkadaşlar ben Hak ve Adalet Partisi hayvan haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Necdet Demirat. Bölgede durumlar çok kötü. Görmüş olduğunuz gibi yavruları bütün açlık aç olan köpekler yiyor kardeşlerim. Bakın. Bu bölgeye direktmen ihtiyaç var. Her taraf yavru köpekleri yemeye başladı. Bakın arkadaşlar.